Yangın kimsenin görmek istemeyeceği korkulu bir rüya. Eski dönemlerde taşıma suyundan başka bir söndürme yöntemi yoktu. Ama bugün gelişen teknoloji sayesinde artık bu rüyadan bir yerlerimizi yakmadan uyanma şansımız var. Neyse ki günümüzde biz tatlı uykumuzdayken devreye girip yangının büyümesini önleyen, belki sönmesini sağlayan ve tabii bizi uyandırıp oradan uzaklaşacak zamanı kazandıran bir sistem mevcut. İşte o muhteşem sistemin adı Sprinkler ya da anlayacağımız tanımıyla tavana monte edilen otomatik yangın söndürme sistemi. Sprinkler'ın kendisi çok ufak olsa da arkasında sanayi ve teknolojinin birlikte rol aldığı kocaman bir ağ bulunuyor. Tavana monte edilen ve sadece minicik bir bölümünü gördüğümüz otomatik yangın söndürme sistemi üretiminin ilk durağı dökümhane. Burada sistemin kalbindeki su pompasının ıslak alarm vanası olarak adlandırılan en hayati bileşeni üretiliyor. Vana üretiminin ilk aşaması ise maça adı verilen bu parçalar. Önce özel bir kum reçine ile yoğrularak bir karışım elde ediliyor. Daha sonra bu karışım basınçlı bir makine ile kalıplara dolduruluyor. Kalıpların hazır hale gelmesi yaklaşık bir dakika sürüyor. Ha bu arada içine konulan demir parçasının görevi ise karışımın dağılmasını önlemek. Tıpkı inşaatların kolonlarında olduğu gibi. Kalıba basılan maçalar önlerindeki zor süreçler esnasında dağılmalarını önleyecek bir boyayla da boyanıyor. Bu haliyle tıpkı bir sanat eserini andırıyor değil mi? Siz bir de az sonra başına gelecekleri görün. Islak alarm vanası dökümünün ikinci aşaması kalıp hazırlama. Bu işin ham maddesi ise ıslak kum. Bu fabrikada yıllık 1500 ton ıslak kum kalıp dökmek için kullanılıyor. Kalıp için ilk olarak hazır model makineye yerleştiriliyor. Ardından makine modelin şeklini ıslak kuma basarak kalıbın ilk parçasını hazırlıyor. Sonra maça kalıptaki yerine konuyor. Maçanın görevi içine eritilmiş demir dökülecek olan kalıptan çıkacak vanadaki boşlukları oluşturmak. Aksi halde içine dökülen demir kalıbın tamamını doldurur. Ama bu bir vana ve içinden su geçecek boşluklarının olması gerek. Maça yerleştirildikten sonra makine aynı modeli kullanarak kalıbın diğer parçasını da basıyor. Elde edilen iki kalıp boş yüzeyler birbirine bakacak şekilde üst üste konulup döküm bandına gönderiliyor. Bu makine dakikada bir kalıp hazırlayabiliyor.
Peki bu rakam az mı, çok mu? Bu soruya en sağlıklı cevabı fabrikanın müdürü verebilir.
Yo, eskiden biz günde 50-60 kalıp yapardık ama bugün vardiyada 500 kalıp yapıyoruz. Gece gündüz dahil edersek 1000 kalıpları çıkıyor.
Müdür beyi duydunuz. Konu kapanmıştır. Islak kumdan üretilen kalıpların üzerine dağılmalarını önlemek için ceket adı verilen ve kalıbın etrafını saran bir koruyucu geçiriliyor. Üstüne de bir ağırlık konuyor. Bu makine aynı anda demir dökme işlemi yapılmış ve soğumuş kalıplardan bu parçaları sökerken döküme gidecek olan yenilerine takıyor. Böylece üretim hiç durmadan devam ediyor. Fabrikanın diğer tarafında eritilmiş demirin ham maddesi olan külçeler eritme kazanlarına konuyor. Bu kazanların sıcaklığı neredeyse 1500 derece.
Bugün İstanbul'daki hava sıcaklığını 10 derece diye düşünürsek 1500 santigrat derecenin ne kadar büyük olduğunu daha iyi anlayabiliriz.
Sıcak kelimesi bunu tanımlamak için kesinlikle yetersiz. Ama bu vanaları dökmenin başka bir yolu da yok. Biz üretime devam edelim. Şu anda bir işçi eritilen demirin içine sağlamlığını artıracak farklı elementler ekledi. Külçeler yaklaşık bir saat bu kazanda erimeye bırakılacak. Ama siz hiçbir yere ayrılmayın. Uzun ve terletici bu sürecin sonunda eriyen ham madde döküm için özel kazanlara aktarılıp kalıplara doğru yola çıkıyor. İşçiler dikkatli bir şekilde demiri ıslak kum kalıplarına doldurduktan sonra yaklaşık 3 saat demirin kalıbın şeklini alıp soğuması bekleniyor. Soğuyan kalıplar üzerlerindeki ağırlık ve ceket alındıktan sonra sarsak adı verilen bir makineye gönderiliyor. Çok şiddetli bir sarsma aracı olan bu makineden geçerken vanaları çevreleyen kumların büyük bir kısmı dökülüyor. Sonra bir işçi vanayı alıp hem kalan kumları temizliyor hem de içindeki boşlukları sağlamak için yerleştirilen maçayı parçalayarak vanadan çıkarıyor. Bunu yaparken kalıbın sağlam olması için gerekli olan ama sonrasında işe yaramayan parçaları da vanadan ayırıyor. Ancak halen vananın üzerinde istenmeyen parçalar var. Onlardan kurtulmanın yoluysa buradan geçiyor. Yüzeyindeki pürüzleri gidermek için kullanılan vanaların fazlalıkları burada kesiliyor. Kesilen parçalar ham madde olarak kullanılmak üzere ayrıldıktan sonra ıslak alarm vanaları astar boya kazanına daldırılmaya artık hazır.
Mavi renkli astar boyası atılan vanaların bir sonraki durağı CNC tezgahı. Burada ilk olarak vana üzerindeki çapaklar temizleniyor. Ardından makine vanaya daha sonra eklenecek parçaların vidalarının gireceği delikleri açıyor. Bu işlem tamamlandıktan sonra bir işçi açılan deliklerin dış yüzeyinde oluşan metal çapakları yeniden temizliyor. Daha sonra ıslak alarm vanasını diğer bileşenlerine eklemek üzere montaj masasına alıyor. Montaj deliklerinin düzgünlüğü kontrol edildikten sonra vananın sızdırmazlığını sağlayan sit ve klepa adı verilen parçalar monte ediliyor. Bunlar ıslak alarm vanasının en hayati parçaları. Ardından sırt kapağı ve musluğun vanaya montajı yapılıyor. Monte edileceği sistemle bağlantısını sağlayan vidalar da eklendikten sonra boya öncesi son kez kalite kontrol testine girmek için hazır. Normal şartlarda vana 21 bar basınçlı suyla çalışacak. Ama burada 42 bar basınçlı suyla test edilip su sızdırıp sızdırmadığı kontrol ediliyor. Bu kontrolden de geçen ıslak alarm vanaları boyanıp olası bir yangında otomatik olarak devreye girerek hayat kurtarmak için görev alacağı sisteme entegre edilmeye hazır.